Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ÖBEKA GRUP ile birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama sadece üç kişi var, iki kişi yok. Nedenleri. Özgür merhaba de bakayım.
Merhaba.
Asım sen de de merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ee, video hoşunuza giderse like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi iyi seyirler.
Üretimden giderek soğuyor. on dört Mayıs
Ee, bayağı kasılmıştık da YouTube'a video atmıyorum.
Eren taş jeneratörü yapmak sen.
Ya lav kovası verdi yapayım.
Tamam.
kırsal boşalmış, kent çevrelerindeki tarım,
Bekle alayım.
tarım alanı olmaktan çıkmış, çiftçilerin refahını artıracak uygulamalardan uzak duran bir siyasi iktidar var. Tüccarın elini batıracak bir piyasa var.
Alsana hadi korkak.
Girdi maliyetleri sürekli
Ne alaka korkak?
Bir, iki, on saniye. Aldın mı?
Alamıyorum. Nerede çünkü ha?
Ha, aldın aldın.
Dur bekle. Vaa. Yukarı çıksana.
Bu konuda ithalatçı
Ya gel yine gel.
<laughs>
dış politikalar gelir gider dengesini bozduğu için
Ee, at.
Eren iniyorum. Eren iniyorum. Eren ağaçlar yanacak, al hemen.
iki bin bir yılında yirmi üç milyon yedi yüz kırk bin hektar olan
Hadi at.
Ya niye blok koydun?
iki bin yirmi dört yılı itibariyle yirmi milyon iki yüz bir
Ya.
Ya ben oraya koydum ki kovanla. Al Allah'ım. Şimdi git kendine al, bana ne ya?
En sandıklı vagona en yakın olan araba atabilir mi sandıklı vagonu?
Ama benim kovam yok bak. Özgür beni sinir etme. Ha?
Sandıklı vagona en yakın olan atabilir mi?
Diyorum ben.
Eren.
At.
Attım.
Kendine kova yap. Buradaki lavı al.
Ya. Ya sen niye almıyorsun?
Tamam. Aldım, sen koy dediğin yere koyacağım.
Gel benimle.
Tamam hadi nerede yapacağız? Ağaç olmasın. Heh, burada.
Bak burası olur. Ee, bir dakika. Koy buraya lavını.
Yarıda kalmış.
Şimdi kır ortadakini.
Dur bekle şuraya gireyim.
Sandıklı vagon yarıda kalmış.
Nasıl yerde? Ha tamam getiriyor.
At.
At ne oğlum? Vagonun.
İçeceksin. İçmek.
Oğlum ben bu arada böyle sadece bassam
Hadi inşallah meşe fidanı.
İçindeki balıkları almadınız mı?
Oğlum duam anında kabul oldu bu arada.
ne oldu?
İnşallah meşe fidanı düşer dedim yaprakları. Ha bir tane daha düştü. Üç tane oldu.
Bu jeneratör iyi oldu da benim bir saniye bir fikrim var.
Ya üstümde yemek yok. Şaka mı bu? Yemek yok.
Vereyim mi?
Az bir şey versene.
Tamam. Sandıklı vagonu atıyorum.
Bu arada bu raylı sistem fikri nasıl?
Güzel bence.
Ee, somon da bayağı getir.
Eren bu arada bazen kırık taşlar yanıyor. Lava gidiyor bazen.
Ha, ya bazen o, olur oğlum yani bir zahmet olsun.
Lan!
Ee, arkadaşlar burası da bilmeyenler için e, biz böyle herkese bir görev verdik.
Niye kum gönderdiniz bana?
İşte buradan kazandıklarımızı da bu sandığa koyuyoruz. Yani bunlar şey işte, e, şey odun kasıyoruz. Şöyle ağaç fidan
Özgür ne yapıyorsun?
böyle bir sürü ağacımız var. Ama biz kırmıyoruz. Görevlisi yok. Görevlisi yok. Asım'ın görevi balık tut. Böyle balık tutuyor. Sandıklı vagonu yolluyor. O da bize yolluyor. Aa, Kafkas katıldı. Arkadaşlar Kafkas'ın ismine takılmayın. Ben takıl.
Şöyle söyleyelim ama çok şımarık.
Tüketiyorum.
Beyler bir daha çaldırıyorum.
Çaldır.
Bir dakika kaydı kes. Evet arkadaşlar, e, Kafkas adlı arkadaşımız geldi. Onun görevi de taş kaz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün yaptığım yeni demir kazmayla bugün ben de taş kazacağım, görevimi yerine getireceğim. Arkandayım Eren. Eren arkandayım.
Kafkas. Kafkas.
Efendim.
Benim yanıma gel. Buradayım. Beni takip et, seni çok güzel bir yere götüreceğim. Hani sen taş kasacaksın ya.
Kafkas hapishane yaptık bu arada.
Ne?
Kafkas.
Pastane mi?
Hapishane, hapishane, hapishane.
Sana kırık taş jeneratörü, jeneratörü yaptık.
Ha. Oha, ne diyorsun oğlum sen hani?
Orada kazma, orada kazma. Orada kazma.
Evet evet. E, sen oradan kaz. Evet. Ya çocuk sen gerçekten tam bir nesin.
Oğlum
No.
bekle, ee, şey var mı?
Şuradan e, ne olur ne olmaz.
Tropikal. Ha, piş, pişmiş balık, pişmiş balık.
Eren, bu vagonlu sandıktakileri hemen alma.
Ha var var. Göndermiş.
Biraz dolsun öyle al.
Ya Asım bak. Şu vagondakileri böyle üç.
Beni birisi öldürebilir mi? Dur, lavda yanarak.
Buradan mı kazacağım?
Evet buradan kaz daha şey kolay. Değil mi? Kafkas. Asım bak şu sandığı doldurmadan bize verme.
Tamam.
Hepsini doldur öyle ver. Yani üç beş tane balık atıyorsun içine, ondan sonra şey yap.
Akşam olunca veririm. Kemik niye çıkıyor ya?
Oğlum bu kırık taş jeneratörü harikaymış ya, bekle. Şunu at bari.
Kafkas.
Beyler bununla obsidyen jeneratörü de yapabiliriz bu.
Kafkas, hapishaneye gelmek istiyorsan, yani bakmak istiyorsan gelebilirsin buraya.
Aha gelsene iki dakika. Sen hem hapishaneyi izleyicilere de göstermiş olur. Gel. Kafkas.
Kanka bir şey değil mi? Aslında buradan daha kolay. Neyse efendim.
Gel şu hapishaneyi göstereceğiz, hem izleyiciler de görsün. Evet arkadaşlar, e, adamızda herhangi bir suç işleyen e, eleman burada gördüğünüz hapishaneye atı. Hapishaneyi gösteriyor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Böyle bir yermiş.
Açın.
Aa bir dakika harbiden. Özgür çık, ben bir karşı tarafını açmayı. Ya yine açılıyor.
Oğlum karşı tarafı da kimse açmaz ki.
Emin misin?
Ya eminim açan o zaten ka- buradan kaçan direkt şey. Hmm, neydi adı?
Oha.
Direkt banlanır.
E, Kafkas bir çık oradan.
Sana bir. Çık. Şöyle yapsak da yok yok şey.
Yok oğlum aşağıdaki açılmıyor.
O zaman şöyle yaparız Özgür.
Kanka double şey yaparsan double double double.
Aa evet.
Bak şöyle yapar. E, onları hapsettikten sonra böyle yaparız kanka, çok güzel olur.
Neyse tamam hadi gelin çıkalım buradan artık.
Benim dediğimi niye yapmıyorsunuz yani aklımı?
Beyler be gelin ya. Yatalım yatalım oğlum, akşam oldu.
Evet.
Evet.
Ama harbiden çok hızlı akşam oluyor.
Oğlum cidden bu arada ne ara akşam oldu ya, gelin.
Çok hızlı oluyor.
Hapishaneye girdiğimizde sabahtı.
Bizim mekan nerede?
Değil mi Kafkas, karıştırıyorsun. Çok pis ağaçlandırdık. Ve bunları Berat kasacak.
Oğlum öbek olması için B lazım.
Ben de geldim.
Berat da gelir inşallah.
Allah Berat da gelirse harbiden iyi olur. Berat nerede acaba?
Berat'ı bilmiyorum ki.
Kim Berat'ın yerinde yaptı?
Bekle, benim ham demirlerim vardı da onu pişirdim ya ben.
Iıı, Özgür sen yıldırım yönlendirmesi ve koruma üçü nereden aldın?
Gemide çıkmıştı, batık bulmuştuk ya.
Al sopa.
Oo. üç dört deniz şansı üç kırılmaz.
Beyler ben madene iniyorum, haberiniz olsun.
Oha Metin İnin.
Ha kanka sandıkları alın.
Nereden insem ki oğlum? Bekle, birisi bana yemek atabilir mi? Canım çok az da.
Maalesef
Benim de çok.
Şeyde var sandıklarda.
bende yemek yok.
Tamam.
Ben koymuştum.
Evet evet gel yatağın sağ.
Bekle iki dakika şurada öleyim.
Ama az bir şey ye kanka, zaten balık çok şey yetiyor da. Açlık gideriyor.
Kanka bekle ya.
Ya sen niye lavda yüzmeye çalışıyorsun?
Heh, tamam.
Bir tane daha koy.
Kanka canım yenilensin diye hani şey ate hani öldüğünde eşyalar gitmesini aktifleştirmişsiniz ya, o yüzden kardeşim.
Ama gerçekten bu bir özellik. X P falan da gitmiyor. O gerçekten iyi bir özellik.
Evet. Beyler herkes demir versin. Evimizin ilk örsünü yapacağım.
Taş var bende. elli iki tane.
Ya taş ne alaka? Adam demir ver diyor, sen taş ver.
Ben diyorum ki demir var mı? Diyor ki bende taş var elli iki tane. Ben şimdi taşla örs mü yapayım kardeşim? Nasıl yapılırsa. Kafkas sen ne görevinin başında değilsin?
Kanka görevimi yapıyorum, maden arıyorum. Bir dakika lan.
Senin görevin maden aramak değil kanka.
Ha.
Senin görevin taş.
Acil bana T P'lenin. Acil bana T P'lenin. Ne buldum?
Bir dakika.
Ben de ışınlasana.
Ender.
Aa, ya Enderman'i dünyada ilk defa mı görüyorum?
Ya ya.
Oğlum burada ne alaka duruyor lan?
Duramaz.
Bir dakika lan, bu burada sıkışmış, öldür bunu.
Dur bana salın, bana salın.
Dur dur dur. Özgür bak seni hapishaneye atarım.
Ne yaptım ki?
Oğlum yardım yardım.
Bak ne vuruyorsun?
Ya yanlışlıkla.
Yardım mı? Ö B K grup asla yalnız bırakmaz.
Bekle dur dur dur. Eren gel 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 oğlum. Tamam.
Enderman suyun içinde mi?
Yo. Burada yok. Ve hepsi de burada.
Gerçi Endermanler sudan korkuyor. Doğru.
Neyse.
Ya Özgür bak seni vallahi hapishaneye atarım. Kaşınma.
Allah. Enderman yanıma geldi. Elinde toprak var.
Niye kaşınıyorsun Özgür ya? Niye arkamızdan kapatıyorsun?
<laughs>
Tamam Özgür hapishaneye atıldı.
Hayır, hayır.
Evet arkadaşlar, e, şimdi gördüğünüz gibi bir hapishane uygulaması.
Tamam bekle lan şunun parlaklığını.
Özgür oyundan ayrılırsan cezan artıyor bu arada. beş dakika tutacağız, tamam mı?
Ya hayır ama ya.
Hayır Özgür, yaptığın bence suç.
Ya abi şaka yap.
Öbeka grup arkadaşlarını yarı yolda bırakmaz, sen yarı yolda bıraktın. Anayasasına göre bir
Bana T P'lenin benim yanımda.
Ay pardon pardon bu değil ya. Şey ne derler?
Özgür, aldığımız kararlara göre hapis,
T P
Benim yanımda.
e, beş dakikalığına hapishane, e, hapishane cezasına çarptırıldı.
Gelin gelin. Bana T P'lenin.
Yanıma tipinin acil acil çok güzel elmas buldum.
Aynen elmas bu.
T P Ozgur Erdem. Ya Özgür.
Ya ölmeden önce gelecektim.
Evet evet. Beyler. Özgür o...
Benim maden e, en iyi maden noktası neresi siz bilir misiniz?
Ya şurada açık yer var ya. Özgür beş dakika boyunca hapishanedesin. Oyundan ayrılırsan e, her oyundan ayrıldığında beş dakika cezan
Nerede açık yer?
T P'lenin.
artıyor kanka.
Bir de açık yer nerede göstersene bir bana.
Özgür maalesef cezaya çarptırıldı.
Hayır.
Gelin.
Özgür oyundan ayrılırsan cezan beş dakika artacak bu arada. on sekiz.
Aa burada kaplumbağa var.
Cidden mi?
Keseyim mi kaplumbağayı?
Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır sakın.
Neden?
Evet. Ya kesme.
Oğlum yemek belki.
Yani yeme Allah aşkına, ondan nasıl yemek çıksın? Kaplumbağa derisi mi yiyorsun?
Oyun da belki öyledir kardeşim.
Ya Kafkas.
Neyse kaplumbağayı iteyim bari.
Abi konuşmak için konuş.
Yanımız.
Gel Eril. Et Eril.
Özgür, cezanı kabul ediyor musun?
Evet.
Merhaba Deniz kaplumbağa. Merhaba kaplumbağa. Seni iteyim.
Özgür, sana güveniyorum.
Seni iteyim şöyle. Ay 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 ay.
Beni hayal kırıklığına e, uğratmazsın. Kendinin girmeni bekliyorum.
<laughs> Arkadaşlar öncelikle hepinize...
Hadi.
Hayır dur. Kafkas da gelsin, veda konuşması yapacağım öyle.
Kafkas.
<laughs> Kafkas Eren'in arkadaşlar sadece size şaka yapmıştım.
Bak.
Hepinizi çok seviyorum.
beş dakikalığına buradasın hadi.
Görüşürüz. Şaka. Şaka.
Vururum bak sopa var.
Gir bakalım. Gir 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 gir.
Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz benim en iyi arkadaşımsınız.
Asım.
Bunu unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Oğlum ne vuruyorsunuz lan? Allah Allah bekle.
Görüşürüz. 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 Herkese görüşürüz.
beş dakikalığına buradasın Özgür efendim.
Görüşürüz.
Bekle deri set yapacağım.
Kafkas. Ben sana yemek vereyim, sen bana
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Özgür beş dakikalığına e, hapishane cezasına çarptırıldı ve e, iki dakika kırk saniyesi kaldı hapisten çıkması.
Ay, şey ver. Var mı sende?
Özgür, oyundan ayrılırsan artı beş dakikada hapis cezası yersin bu arada ama ben sana güveniyorum dedim.
O kadar sıkıldım ki.
iki dakikalığına hapishanede kalacaksın ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hatta Game Mode Spect
Aa kesi.
Eren. Kardeşim madene ineceğim de beni spectator moddan kendine T P'lesene.
Spectator'a geçip Özgür'ü izleyelim.
Maden nerede, maden açığı?
Ya kanka kendin bul ya, kendin bul, kendin
Oradan git.
Ama ilk defa palyaço balığı çıktı.
bul. Bu arada Özgür, ben şu an seni izliyorum bu arada.
Tropikal balık. Gel yemek vereyim. Gel.
Özgür, tam tamına bir dakika elli iki saniyen kaldı.
Oğlum maden açığı nerede lan acaba?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Özgür'ü izliyorum şu an. Özgür böyle havaya niye ok atıyorsun Özgür?
Şurada bir yerde maden açığı vardı ama bu, bu, bu herhalde bu.
Havaya niye ok atıyorsun?
Evet burada. Şimdi ilk önce kömür almayacağım da. Bir M L C gelir mi?
Kafkas sesini kısar mısın?
Kankistan nasıl kısayım Allah'ını seviyorsan ya.
Özgür depresyon, köşede depresyona girdi şu an.
Yani sesini kapatır mısın? Boş konuşuyorsun.
Özgür orada kendini öldürürsen ne olur?
Beyler su kovası yok mu?
Ama böyle bir şey deneyeyim. Su kovası var da sana veremem.
Beyler ödünç su kovası alacağım. M L G yapacağım da o yüzden.
Hayır hayır.
Sende demir yok mu? Gel yanıma. Al suyunu git.
Aa, Özgür kazamıyorsun da değil mi? Aa, sen yere lav falan bir şey de koyamıyorsun. Yani burada kendini öldürmen imkansız bu arada. Özgür tam tamına otuz yedi saniyen kaldı bu arada.
Dayan Özgür dayan.
Ya verme şunu.
Koş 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 koş. M L G yapacağım, M L G.
yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz. Neyse.
Ama herkes herkes hapishanenin önüne gelecek, öyle çıkarım.
Alarm böyle. Tamam Özgür çıkma kanka.
Gelmiyorum ben, var mı?
Allah bizim için daha iyi.
Oo, M L G yaptım lan.
Hani ÖBEKA grup grubu.
Özgür ama birisine vurarsan cezan artar bu arada. Aha.
Yok vurmam.
Tamam.
Şu anda madende tek başına savaşıyorum.
Kafkas hapisten çıkayım hemen yanına geleceğim. Seni çok özledim kardeşim. Beni kurtarın.
Sağ ol kardeşim, zamanında ben de seni e, Willy'de şey yapmıştım. Zamanında ben de seni Willy'de kurtarmıştım.
<laughs> Hatırlayanlar.
Terra Willy.
<laughs> Şey değil miydi şu örümcek?
Kafkas neydi bu arada?
Creeper. Creeper gelme.
Özgür, Özgür hazır mısın?
Patlama.
Evet.
Beyler tuvalete gideceğim de ben iki dakika şey yapacağım ya. Şu şunu aç da ben şurada bir kalayım. Ben iki dakika tuvalete gideceğim.
Özgür çıksana.
Özgür çıktın mı?
Ya Özgür çıkmazsan vallahi bir daha atacağım seni.
Tamam dur bekle, kumlarımı alıyorum. Geliyorum, geldim.
Özgür.
Bu arada benim O P'mi almanız hiçbir işe yaramıyor bu arada.
Dostum, canım dostum. Canım dostum. Ay Özgür.
Benim O P'mi alırsanız Özgür bak seni bir daha mı hapse atayım aynı sebepten dolayı?
Hayır şaka yaptım.
Hadi yatın beyler.
Uyuyorum.
Evet arkadaşlar.
Karnım aç.
Ee, bu video bu kadarlık yeterli değil. Zaten yirmi dakika olmuş. Ee, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz arkadaşlar.